Merhaba, Türkçede ekler konusuna devam ediyoruz. Bugünkü konumuz yapım eklerinden fiilden fiil yapan ekler olacak. Yapım eklerimizi bir tabloda görelim tekrar. Türkçede eklerimizin tamamını yapım ekleri ve çekim ekleri olarak ikiye ayırmıştık. Çekim eklerini isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri olarak ayırdık ve anlattık. Yapım eklerine başlamıştık. Yapım eklerinde isimden isim yapan ekler, isimden fiil yapan ekler, fiilden fiil yapan ekler, fiilden isim yapan ekler olarak ayırdık. Yapım eklerimizden isimden isim yapan ekleri anlattık. İsimden fiil yapan ekleri de anlattık. Bugün fiilden fiil yapan ekleri anlatacağız. Daha sonraki videomuzda da fiilden isim yapan ekler diyeceğiz. O zaman fiilden fiil yapan ekler diyelim, konuya başlayalım. Türkçe'de kullanılan fiilden fiil yapan eklerin hepsi fiillere gelir, fiillerin anlamını değiştirir ve yeni fiiller yaparlar. Ne demek istiyoruz? Örneklerde bakalım şimdi. Bilmek bir fiildir. Bir şeyin zihnimizde olması demektir. Aklımızda var demektir bilmek. Bildirmek yeni bir fiildir ve bir başkasına bildiğini söylemek anlamına gelen bir fiildir. Ne demiştik? Fiile gelecek. Dir ekimiz bir fiile gelmiş. Fiilin anlamını değiştirecek dedik. Değiştirmiş. Yani benim bildiğim şey başkadır. Bir başkasına söylemem başkadır. Ve yeni bir fiil yapacak demiştik. Yeni bir fiil yapmış. Bildirmek de yine bir fiildir. Benzer şekilde kaçmak, bir yerden uzaklaşmak, bir istenmeyen bir yerde durmamak anlamında kullanılır. Kaçırmak da bir başkasını kaçırmak. Yani birinci durumda kaçan bendim, oradan uzaklaşan bendim. İkinci durumda ikinci bir kişiyi oradan uzaklaştırıyorum. Ya da konuşmak, şu an benim yaptığım iş. Konuşulmak ise bir başkası tarafından yapıldığı anlamını söyler. Yeni bir anlam kazandırır. Uzamak bir boyun ya da bir ölçünün daha büyük olması durumudur. Uzatmak ise bir başka şeyi benim etkimle uzun hale getirmek anlamında kullanılan bir fiildir. Şimdi Türkçe'de en çok kullanılan fiilden fiil yapan ekleri göreceğiz. Neler bunlar sizin için seçtiklerim? Dir, in, il, te, iş ve ir ekleri. Buradaki eklerin tamamına dikkat etmeniz gerek. Çünkü bunlar fiilden isim yapan eklerde tekrar karşımıza çıkacak. Bu video önemli bir video bu açıdan.
Dir ekiyle başlayalım. Örnekler arasında da görmüştük. Bilmekten bildirmek dedik. Yani bilmek benim zihnimde olan şeyler demek. Bildirmek de zihnimde olan şeyleri bir başkasına söylemek demek. Benim fiilimin anlamı değişti ve yeni bir fiil yaptım. Örnek vereyim. Ben bu konuyu biliyorum. Ek eklemeden kullandım. Şimdi fiilden fiil yapan ekim olan dire ekliyorum. Bu konudaki bilgilerimi bildiriyorum. Yani size anlatıyorum anlamında yeni bir fiil elde ettim. Benzer şekilde gezmek. Ben geziyorum. Sokakta yürüyorum. Gezdirmek ise köpeğimi gezdiriyorum. Yani bir başkasına bu işi yaptırıyorum anlamında yeni bir fiil üretti artık. Yeni bir fiil yaptı. Ya da yüzmek. Ben yüzüyorum ya da yüzdüm. Başka bir çekimini görelim. Yüzdüm, yüzdürdüm. Gemi yaptım ve gemiyi yüzdürdüm. Yani suyun üzerinde yüzmesini sağladım. Kızmak ve kızdırmak arasında da bu hareketlerin beni çok kızdırıyor dersek hareketi yapan sensin. Ama sana kızıyorum dersem kızan benim. İn ekiyle devam edelim. Gezmek ve gezinmek arasında bir anlam ilişkisi evet var. Ama şöyle bir anlam ilişkisi var. Yani farklılık nerede onu anlatayım. Gezmek daha uzun süreli bir iştir. Yani çıkarım, 2 saat yürürüm, gezmek olur. Gezinmek daha kısa süreli bir iştir. Çıkarım, 10 dakika sonra tekrar eve gelirim. Gezinmek olur bu. Aynı şekilde görmek. Görmek daha uzun süreli bir iştir. Ben seni gördüm. Görünmek ise bir an gördüm, şimdi görmüyorum. Daha kısa sürelidir ve o işin bittiğini de anlatır aslında bize. Yani şöyle bir göründü. Bir an gördüm, sonra görmedim anlamında yeni bir fiil türetir ın ekimiz. Sevmek ve sevinmek arasındaki farka bakalım şimdi. Sevmek benim kendi kendime yaptığım bir iştir. Çiçekleri severim diyebilirsiniz. Ama sevinmekte dışarıdan bir etki vardır. Bana bir şey söylersin ve ben sevinirim. Taşımak ve taşınmak arasında da yine bir fark var. Taşımak bir nesneyi, örnek veriyorum bir koltuğu bir yerden başka bir yere götürmektir. Taşınmak iki anlama gelebilir. Birincisi evimdeki bütün eşyaları başka bir eve götürmek. İkincisi de bir işin başka bir tarafından yapılması, yani taşımak işinin bir başkası tarafından yapıldığını anlatır. Bir örnek cümle vereyim. Eşyalar taşındı dersem ya da kitaplar taşındı dersem burada işi yapan kişi belli değil, kim taşıdı bilmiyoruz. Cümle türlerini anlatırken bunu çok çok kullanacağız. Önemli bir ektir bu.
Ya da şu anlamda da kullanabiliriz taşınmayı. Artık o evden taşındım şeklinde de yine taşınmak fiilini iki anlamda kullanabiliriz. Burada önemli bir notumuz var. Düşünmek sözcüğündeki ün eki bir ek değildir. Yani o düşünmenin kendisi bir sözcük köküdür. Fiilden fiil yapan ek almıştır demek yanlış olur. Buna dikkat edin lütfen. İl ekiyle devam edelim. Sevmek yine benimle ilgili bir iş. Sevilmek bir başkasının benim üzerimde yaptığı bir iştir. Örnek vereyim. Çiçekleri seviyorum. Çiçekler seviliyor. Bu olabilir. Yani bu anlamda da kullanabiliriz. Çiçekleri seven kişiler belli değil. Çiçekler seviliyor ama kim seviyor bilmiyoruz. Ya da işte Ece sevilen bir insan. Sevme işini bir başkası yapıyor ama kimin yaptığını bilmiyorum. Bu anlamlarda kullanabiliriz. Kovmak benim yaptığım bir iştir. Sineği kovuyorum mesela. Bir yerde istenmemek anlamında kullanılır. Kovulmak da bu işin bir başkası tarafından yapıldığını söyler. İşten kovuldum. Kim kovdu? Patron kovdu mesela. Ya da kırmak. Ben kalemi kırdım. Bunu ben yaptım. Ama kalem kırıldı. Burada ben yapmadım ya da isteyerek yapmadım. Ya da işi yapan kişi belli değil. Kalemi kim kırdı bilmiyorum. Bu anlamlara gelir. Üzmek. Ben seni üzdüm. Bunu bilerek yaptım, isteyerek yaptım. Bu hareketimle o üzüldü dersem burada evet hareketi ben yaptım ama istemeyerek yaptım. Bunun gibi anlam farklılıklarına sebep olan bir ektir. T eki ile devam edelim. T eki önemlidir. Çünkü fiilden isim yapan eklerde tekrar karşıma çıkacak ama fiilden tekrar bir fiil yapan kullanımı da vardır. Ne gibi? Taşıtmak gibi mesela. Kitapları taşıdım dersek burada işi yapan kişi benim. Ama kitapları taşıttım dersem taşıma işini bir başkasına yaptırdım demektir. Uzamak. Kendi kendine olan bir iştir. Boyum uzadı derim. Ama uzatmak dersem burada benim etkim var demektir. Boyumu uzattım. İşte bunun için ilaç kullandım, spor yaptım gibi benim etkim var. Üşümek, soğukta kaldığımızda verdiğimiz doğal bir tepki. Ama üşütmek dersek burada bizim tam tersi olacak aslında. Bizim etkimizden bağımsız bir şekilde oluyor. Ama şöyle de bir durum var. Yine üşümemize sebep olan biziz. Yani eğer ince giyinip soğuk bir yere gidersek orada üşütmemiz gayet mümkündür. Kızarmak ve kızartmak arasındaki ilişkiyi inceleyelim. Kızarmak bir yaprakların kızarması yani kırmızı renge dönmesi olarak düşünebiliriz. İkincisi de bazı yiyecekleri Çok sıcak yağda pişirmek anlamında düşünebiliriz. Kızartmayı söylüyorum. Bunun yapılması için benim etkim var mı yok mu buna bakalım şimdi. Patatesleri kızarttım dersem patateslerin kızarmasını ben sağladım anlamını katan bir ektir T eki. İş eki de yine önemli bir ektir. Bunu birkaç yerde daha göreceğiz. Dikkat edin. Fiilden fiil yapması önemli bizim için. Şu anki video için konuşuyoruz. Kaçmaktan kaçışmak. Burada ış eki, ış ya da iş, uş, üş şeklinde karşıma çıkabilir. Bir işin beraber ya da karşılıklı yapıldığını söyleyecek. Ama bir fiile gelecek ve fiilin tekrar fiil olmasını sağlayacak. Kaçmak, bir yerden uzaklaşmak. Kaçışmak, birçok kişinin aynı anda başka yönlere doğru koşması. Uçmak, kuşların yaptığı bir eylem. Uçuşmak, yine aynı şekilde pek çok kuşun farklı yönlere doğru uçması anlamına gelir. Görmek, gözümüzle yaptığımız bir fiil. Görüşmek, iki kişinin karşılıklı yaptığı bir şeydir. O beni gördü, ben de onu gördüm anlamını sağlayan ektir iş eki. Gülmek, herkesin tek başına yapabileceği bir iştir. Gülüşmek ise iki kişinin beraber yaptığı bir işi anlatmak için iş ekini kullanıyoruz. İr ekiyle devam edelim. Yine bir fiilden fiil yapan ektir. Batmak, bir iğnenin bir yere girmesi gibi kafanıza canlansın. Batırmak ise burada da benim etkim söz konusu. İğneyi batırdım. Bunu yapan benim. Ya da sen iğneyi batırdın. Bunu yapan sensin. Burada ki işi yapan kişinin etkisinden bahseden bir ektir. Kaçmak ve kaçırmak. Kuşları kaçırdım. Bunu yapan benim. Benim etkim var. Ama kuşlar kaçtı dersem kuşlar kendi kendine kaçtı. Ben bir şey yapmadım. İçmek, kendim su içiyorum. Kendi üzerimde bir etkim var. Ama içirmek bir başkasına yaptırmak. Sana şurup içireceğim mesela. Ya da şaşmak bir tepkidir. Şaşırmak bu da bir tepkidir. Ama burada dışarıdan bir etki olduğunu söyler. Böylelikle fiilden fiil yapan ekler konusunu bitirdik. Fiilden isim yapan ekler konusunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.